Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size tavuklu pilav yapacağım. Tavuklarımı daha önceden yıkayıp buzluğa koymuştum. Direkt o yüzden ocağa alıyorum. Biraz tuz koyacağım. Tuzlu pişince daha lezzetli oluyor çünkü. Ve kaynamaya bırakacağım. Altını yakıp kapağını da kapatalım. Evet, kaynadı ama daha pişmedi tabi. Bir yarım saatten fazla kaynaması lazım. Şimdi pirinçlerimi ıslatıyorum. Ben 3 bardaktan, hemen hemen 3 bardaktan yapıyorum. Baldo pirinç kullanıyorum. Güzelce suda bekletip bol suyla yıkıyorum. Evet, tavuklarım haşlandı. Tencere tavamı koyacağım ocağa. Ayçiçek yağımı döküyorum. Göz kararı döküyorum. Tavuk suyu olduğu için biraz yağlı oluyor. O yüzden yağını çok koymuyorum. Şimdi biraz da tereyağı ya da margarin koyuyorum. Ben tereyağım yoktu, margarin koyuyorum. Onu da yine az koyuyoruz. Çok yağlı olmasın. Şimdi güzelce yıkayıp süzdüğüm pirinçlerimi koyuyorum. Güzelce kavuracağız bunu. Kavurması çok önemli. Evet, yine tuz ekliyorum. Tuz ekliyorum. Bol bol kavuracağız arkadaşlar. Pilav yaparken acele etmemeniz lazım. Bir kısık ateşte bir 10 dakika falan kavurmamız lazım. Kısık ateşte ama. Böyle Tane tane oluncaya kadar kavuracağız. Hala kavurma işlemindeyim, görüyorsunuz. Tane tane oldu. Kavurma işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi tavuğumun suyundan koyacağım. Ben suyunu göz kararı koyuyorum. Siz isterseniz ölçüye göre de koyabilirsiniz. 1'e 1,5, mesela 3 su bardağı pirince 4,5 su bardağı tavuk suyu ya da normal su koyabilirsiniz. Bu da tutuyor. Ben suyunu ölçmüyorum. Bir de pirincinizi çok kavurursanız suyunu çok fazla koymayın. Az kavurursanız biraz fazla koyun. Göz kararı yapacaksanız eğer. Ben çok kavurdum. O yüzden çok su koymuyorum yani. Böyle kepçeyle anlayarak koydum. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Pilav yaparken çok suyunu çektirmeyin, yani çıtır çıtır etmesin dibi. Hafif nemli bırakın ki şişmeye de su kalsın yani. Nemlenerek şişsin sonuna doğru. Şimdi üstüne peçete kapatacağım. Öyle daha güzel demleniyor. Temiz bir bez de olabilir. Ben havlu kağıt kapatıyorum. Tavuk suyuyla olan pilav çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi etlerimi didiklemem lazım. Çok sıcak olduğu için biraz değil bayağı sıcak. Yapabildiğimi yapacağım. Kalanları da kayıttan sonra didikleyip üstüne koyacağım.
Evet, içinde göğüs eti olmadığı için biraz rengi koyu olabiliyor tavuğun. Göğüs eti olduğu zaman beyaz oluyor etin rengi. O yüzden niye böyle demeyin. Tavuğun her yeriyle pilav olur yani. İlla göğüs etine gerek yok. Göğüs eti yağlı olmadığı için tavuğun butunu falan kullanıyorum genelde ben. Pilavım hazır arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.